Selamünaleyküm arkadaşlar. P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Bu Photoshop eğitim dersinde de sizlere Photoshopçuların önemli ölçüde e, faydalandığı önemli bir özelliği anlatacağım arkadaşlar. Bu Liquify filtre özelliği arkadaşlar. Liquify sıvılaştırma demektir. Bir görüntünün e, herhangi bir alanını itebilir, çekebilir, büzebilir ve şişirebilirsiniz. Sanatsal efektler oluşturabileceğiniz gibi e, resim üzerinde düzeltmeler, rötuşlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Neler yapabildiğimizi örnek verirsek arkadaşlar. E, örneğin uzun bir burnu kısa bir buruna çevirebilirsiniz. Şişman bir bedeni zayıf bir bedene çevirebilirsiniz. Örneğin gözü şişirebilir ya da küçültebilirsiniz. Döndürme işlemi yapabilirsiniz. Bu gibi işlemler yapabilirsiniz. Pratik olarak gösterecek olursak e, seçmiş olduğumuz resmin layer'ı seçilirken filter bölümünden Liquify sekmesine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi Liquify kontrol paneli karşımıza geliyor arkadaşlar. Sol tarafta araçlar, sağ tarafta da bu araçların ve Liquify'nin özellikleri bulunan bir panel bulunmaktadır. Öncelikle belirtmek istediğim arkadaşlar, şurada e, gelişmiş modun açıp kapalı olması arkadaşlar. İlk açtığınızda genellikle kapalıdır. Bunu aktif hale getirirseniz daha e, gelişmiş seçenekler karşınıza gelir arkadaşlar. Devam edelim. Sırayla araçlarımızı tanıtalım arkadaşlar. İlk aracımız Forward Warp Tool aracı arkadaşlar. Bu araç sayesinde şöyle kabaca gösteriyor olursak ileri, ileriye veya geriye doğru e, kaydırma yaparsınız arkadaşlar. Yani örneğin resme tebessüm eklemek istiyorsunuz. Bu şekilde Forward Warp aracıyla tebessüm ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, Liquify fırça e, şeklinde çalışır arkadaşlar. Yani fırça e, aracıyla çalışır. E, bu fırçanın boyutunu, yoğunluğunu, baskısını ve oranını, oran hızını bu kontrol panelindeki e, alandan Tool Options seçeneklerinden ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. C T R L Z ile geri alalım. İkinci aracımız Reconstruct aracı. Örneğin yine yanlış bir işlem yaptınız arkadaşlar. Bu araca tıklayarak e, pikselleri geri alabilirsiniz. Yani yapmış olduğunuz deformasyonu oranını arttıralım ki hızlı olsun. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum işlemi ya da hatayı eski haline, orijinaline döndürüyor arkadaşlar.
Bu şekilde. Ee, Reconstruct Options paneli var arkadaşlar sağ tarafta. Bu da yapmış olduğunuz e, deformasyonu tümden geri almak için Restore All diyebilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya da Reconstruct seçeneğine tıklayarak orantılı olarak seviyeli bir şekilde geri alabilirsiniz arkadaşlar. Siz buradan ayarlayabilirsiniz. Geri alalım. Diğer bir aracımız Twirl aracı. Bu araç sayesinde de belirlemiş olduğunuz piksel noktasını saat yönünde döndürürsünüz arkadaşlar. İstediğiniz seviyede, yoğunlukta. Yine fırça boyutunu, yoğunluğunu, baskısını ve döndürme hızını buradan ayarlayabilirsiniz. Burada önemli olan e, alt tuşuna basarsanız saat yönünü tersine döndürür arkadaşlar. Normalde de saat yönünde döndürür arkadaşlar. Geri alalım. Diğer bir aracımız ise içe doğru bükme aracı arkadaşlar. Pucker Tool. Bu araç sayesinde de tıklamış olduğunuz piksel noktasını içe doğru bükme yapar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu genelde zayıflatmakta kullanılır arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Rastgele al diyerek tümden geri alalım. Diğer bir aracımız da şişirme aracı. Belirlemiş olduğunuz piksel noktasını şişirir arkadaşlar. Şu şekilde. Yine oranını düşürebilirsiniz. Daha ince detaylı çalışmak istiyorsanız. Gördüğünüz gibi şu şekilde. İnternette görmüşsünüzdür belki arkadaşlar. Uzaylı gözleri bu şekilde yapılmaktadır. Diğer bir aracımız da sola doğru itme aracı arkadaşlar. Bu şekilde itme yaparsınız. Diğer bir aracımıza gelirsek arkadaşlar, Freeze Mask Tool aracı. Bu araç sayesinde arkadaşlar resmin belirli bir noktasını boyayarak bu alan üzerinde değişiklik yapmak istemiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Yani bu alanı donduruyorsunuz. Freeze Mask. Bu alanı dondurduğunuzda seçmiş olduğunuz Liquify araçlarından hiçbirini bu alan üzerinde uygulayamazsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde uygulayamazsınız arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, sağ tarafta Mask Options seçenekleri vardır arkadaşlar. Buradan none diyerek kaldırabilirsiniz dondurduğunuz alanı ya da hepsini seçebilirsiniz ya da tersine çevirebilirsiniz. Seçiliyken seçili değil konumuna getirebilirsiniz arkadaşlar buradan Mask Options seçeneklerinden. Diğer bir aracımız ise örneğin bir alanı dondurdunuz ve dondurduğunuz alanda bazı noktaları silmek istiyorsunuz. Bu araç sayesinde mask silme yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani küçültebilirsiniz. Şu şekilde mask. Yine restore all diyelim arkadaşlar. Kaldıralım maskimizde. Diğer bir aracımız hand tool aracı. Örneğin zoom yaptınız. Zoom yaptıktan sonra resmin üzerinde belli bir noktaya gelmek için el aracını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Küçültelim.
E, diğeri de zoom aracı. Zoom aracına tıklayarak büyütme ve küçültme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar size zoom aracının kısa yolunu söylersem C T R L'ye basarak e, yakınlaştırır. C T R L alta basarak uzaklaştırabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi sağ taraftaki e, panelin özelliklerine gelecek olursak View Options seçeneğiyle arkadaşlar onun altında bulunan Show Image, yani resminizi görünür hale getirmenizi sağlar ya da kapatabilirsiniz. Diğer bir aracımız ise Show Mesh. Bu mesh arkadaşlar yani e, sıvazlama demektir. Sıvazlamayı yani yaptığınız değişikliği göstermenizi sağlar kutucuklar şeklinde. Örneğin yakınlaştıralım. Şu şekilde bir deformasyon yaptınız. Gördüğünüz gibi kutucukların hangi yöne doğru e, deformasyona uğradığını e, güzel bir şekilde gösterir arkadaşlar. Bu şekilde. İsterseniz buradan rengini değiştirebilirsiniz. Örneğin mavi. Ya da kutucukların boyutunu küçültebilir ya da büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ya da kaldırabilirsiniz. Geri alalım. Diğer bir aracımız ise Show Mask. Yani dondurma yapacağınız alanı gösterir. Buradan yine onun rengini gösterir arkadaşlar. Rengini değiştirebilirsiniz. Örneğin sarı şu an kırmızı yapabilirsiniz. C T R L Z ile geri alalım. Kapatalım. None diyelim arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz ise Show Backdrop. Bu araç sayesinde örneğin yine bir çarpıtma yaptınız. Çarpıtma yaptığınızda e, opasitesi elli olarak alttaki layer'ı, yani değişiklik yapmadığınız resmi e, orijinalini alt tarafta gösterir. Örneğin üst tarafta deformasyonlu resmi, alt tarafta da deformasyona uğramayan orijinal resmi gösterir arkadaşlar. İç içe gösterir yani. Burada yine opasitesini, modunu ve hangi layer'ları göstereceğinizi ayarlayabilirsiniz. C T R L Z ile geri alalım arkadaşlar. Şimdi bu araçlarla bu resmimize efektler uygulayalım arkadaşlar. Şu şekilde bir tebessüm ekleyelim. Şu şekilde arkadaşlar. Örneğin yanlış oldum diyorsanız, yanlış yaptım diyorsanız Reconstruct aracıyla geri alabilirsiniz. Tekrar yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra gözlerini değil de şu havlusunu döndürebilirsiniz arkadaşlar. Oranını arttıralım. Hızlı bir şekilde döndürsün. Şu şekilde. Ya da gözlerini küçültebilirsiniz.
Ya da diğer bir gözünü büyütelim arkadaşlar şu şekilde. Diğer gözünü de büyütelim, daha güzel olacağını düşünüyorum. Şu şekilde. Ya da şu şekilde sola doğru bir, biraz kaydırma yapalım. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde siz istediğiniz gibi e, işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ok diyerek kaydedebilirsiniz. Şurada göstermediğim özellikler var. Yapmış olduğunuz sıvazlamayı kaydedebilirsiniz. Yani yapmış olduğunuz e, Liquify'daki işlemleri kaydedebilirsiniz. Ya da kaydetmiş olduğunuz e, sıvazlamayı geri çağırabilirsiniz. Ya da bir önceki sıvazlamayı bu resme uygulayabilirsiniz bu seçeneklerden arkadaşlar. Bugünlük e, dersimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Liquify e, filtre özelliğini bugün sizlerle incelemeye aldık arkadaşlar. Diğer Photoshop dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. E, selamünaleyküm.